Bu sorunun kökenine gitmek lazım ve o kökenini de durdurmak lazım. Kökeninde durdurulması için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi gereğini yapmadığı için dört yıldır milyonlarca insan aç, susuz yollara dökülüp bir an önce güvenli bir alana, Türkiye'ye ulaşmak için, Türkiye'ye ulaştıktan sonra da bir kısmı buradan Avrupa'ya geçebilmek için çaba içinde. Kimse evini, barkını, hele hele üç yaşındaki aylan bebeği kucağına alıp da Ege sularına açılmak istemez. Dolayısıyla Türkiye'ye dönüp bu mültecileri Türkiye'de nasıl muhafaza edeceksiniz sorusundan daha çok Türkiye ve Yunanistan olarak biz birlikte dünyaya dönüp başımıza bu sorunu niye açtınız veya açılmasına niye göz yumdunuz diye Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sormamız lazım. Alamadıkları kararların bedellerini bugün hem Suriyeli mağdur mülteciler, zayıf gureba mülteciler hem de Türkiye ve Yunanistan gibi mülteci sorundan etkilenen ülkeler ödüyor. Yani soruyu doğru yere, doğru adrese sormak lazım. Bugün tabii bütün so- bu sorulara saygı duyarak sizi kastederek söylemiyorum ama Türkiye'ye dönüp de bu konuda çözüm üretilmesi için Türkiye çağrıda bulunmak, bütün uluslararası kuruluşların çöktüğü bir anda bütün bir yükü Türkiye'nin üzerine yüklemek demek. Ki biz bu yükü taşıdık. Suriyeli kardeşlerimiz de ve tarih de şahittir ki bu yükü en fedakarane şekilde Türkiye taşıdı. Şimdi de birlikte demin söylediğimi bir daha altını çiziyorum. Bu mesele Türkiye ile Yunanistan arasında bir mesele değildir. Bu mesele Türkiye ile Yunanistan'ın birlikte Suriyeli mültecilerle birlikte mağdur olduğu bir meseledir. Birlikte bundan sonra uluslararası toplumu harekete geçmeye çağıracağız. Her türlü tedbiri tabii kendi aramızda alacağız. İnsani trajediler olmaması için. Yine oluşturduğumuz komitelerle çalışacağız. Avrupa Birliği içinde çalışacağız. Ama nihayetinde bu sorunun nihai çözümü Şam'dan geçmektedir. Şam'da halkını temsil eden ve halkla bütünleşen bir idare ve teröre karşı hep beraber vereceğimiz D A E Ş başta olmak üzere yürütülecek mücadeleyle bunu aşabiliriz. Ama şunu görmekte memnun oldum. Sayın Çipras'la biz de aynı perspektifte bu sorunun çözülmesi konusunda aynı yaklaşımı benimsiyoruz. Ayrıca bu şunu da gösterdi. Ege Denizi bir barış ve huzur denizi olması lazım. Biraz önce detayına girmedim. İnşallah bunları çok konuşacağız. Karşılıklı olarak birbirimizi e, ihlal ya da tacizle e, veya hava ve deniz sahası üzerinde it, e, itham etmek yerine hep beraber oturup Ege'yi gerçek anlamda bir barış ve istikrar denizi haline getirmek, bütün insanların gelip gördüğü güzellikler denizi haline getirmek bizim hep beraber görevimiz. İnşallah bunları birlikte geliştireceğiz. Bu güçlü iradeye biz sahibiz. Ben tekrar değerli dostum Çipras'a kalos irthate diyorum. Hoş geldiniz diyorum. Ve ilk fırsatta Türkiye'de tekrar, Türkiye'de ve Yunanistan'da, İstanbul'da veya Atina, Selanik'te, Simi'de veya İzmir'de görüşeceğiz inşallah.